Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Değilse bile bu açılımdan sonra kafanızda bir takım soru işaretleri varsa onlar ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Evet, bugünkü açılım konumuzun adı aklımdaki kişiyle ilgili her şey. Enerjileri, size karşı duyguları, sizinle ilgili düşünceleri, çevresinde neler oluyor, çevresinde neler gelişiyor, onlarla ilgili bilgiler. Bunun dışında da sizin geleceğinizle ilgili bir açılım yapacağım. İkinizin geleceğiyle ilgili ve sonra bir de ay kartlarımızdan seçeceğim ve açılımımızı bu şekilde tamamlamış olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi 3 farklı objemiz var. 3 farklı taşımız var. Şöyle bir üstünde işlemeler olan bir taş. Görünüyor mu böyle? Nasıl? Evet, şöyle güzel görünüyor. Evet, şöyle yine yeşilli, beyazlı bir taşımız var. Gene üstünde işlemeleri var. Ve şöyle yine kalp şeklinde bir taşımız var. Yine böyle şıkır şıkır bir taş bu arkadaşlar. Bu üç taştan bir tanesini seçin. Taş yerinde ağırdır <laughs> diyorum. Esprilerle de böyle soğuk esprilerle <laughs> süslemeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle ilgili her şey. Tüm detaylar kolektif bir açılım olduğunu unutmayın arkadaşlar. Uyumlanamazsanız seçtiğiniz objenin destesiyle, açılımıyla lütfen diğerlerini de dinleyin diyorum size. Yani bu bana uymadı deyip çekip gitmeyin. <laughs> Yorum yaparsanız çok sevinirim. Hani nerede eksiğimiz var, nerede gediğimiz var, onlarla ilgili bilgi alabilirsek feedback çok iyi olacak. Bunun dışında sizden eğer beğenirseniz birer tane de kalp istiyorum. Teşekkür ediyorum. Evet, şimdi açılıma başlayabiliriz. Şu yeşil taşımızla ben başlamak istiyorum. Bakalım neler söyleyecek bize. Önce enerjileriyle başlıyoruz arkadaşlar. Onun kendine ait enerjileri. Bunun sizinle bir alakası yok şu an için. Ama açılım süre geldikçe bakalım sizi de kapsıyor mu onu da göreceğiz tabii. Evet, hadi bakalım. Aklındaki kişinin enerjileri ne durumda? Aklındaki kişinin enerjileri ne durumda? Şimdi şöyle bir durum var. Kaygı atılmış. Fakat sanki bir güç kaybı, bir kan kaybı var. Yani bir üzüntüden çıkılmış ama